Katılım şartları her zamanki gibi çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma bir adet beğeni bırak, videoma normal bir yorum yazabilirsin dostum. Şimdi hemen videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta bambaşka bir içerikle daha karşınızdayım. Bugünkü içeriğimizin konusu iki bin T L'lik hesap versus kırk bin T L'lik hesap arkadaşlar. Yani ucuz versus pahalı hesap arkadaşlar. Bu video içeriğini de E F A'dan gördüğümü söylemek isterim. Videomuzu geçmeden önce çekilişimizin son iki günü kaldı, haberiniz olsun. Katılım şartlarını zaten biliyorsunuz. Aynı zamanda açıklamalar ve yorumlar kısmına Discord adresime, Twitch adresime ve de Instagram adresime gelip beni takip edebilirsiniz. Kendi koleksiyonunuzu Discord'umuzun galeri kısmına atmayı unutmayın. Aynı zamanda arkadaşlar Aralık ayı boyunca her gün düzenli olarak canlı yayın açmayı planlıyorum. Canlı yayınlarıma gelmek istiyorsanız Twitch T V Berk Yenici adresimi takip etmeyi unutmayın. Dilerseniz şimdi hemen iki bin T L'lik hesabımızı incelemeye başlayalım. Daha sonrasında kırk bin T L'liği inceleyeceğiz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Klasiklerden hemen başlayalım. Sakura Klasik, Elektro Klasik, Kingdom Klasik, Kırmızı Alarm, Minnak Tabanca, Prizma üç, Son Yolculuk, Sonsuz Klasik varmış arkadaşlar. Shorty'lere geçiyorum. Havalı Shorty, Altın Afet Shorty ve de Dahi Çocuk Shorty var zaten. Şöyle mağazaya bir girelim. Görmüş olduğunuz gibi on üç Shorty de gelmiş bu arada. Şansına ama alamıyor tabii ki. Anlaki dediğimiz durumlar. Frenzilere geçecek olursak Blastix Frenzy var. Full artı full görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Keskin Kanat Frenzy, Özel Tasarım Frenzy, Ragnarok Frenzy varmış. Geçiyorum Ghost'lara. Fatih Ghost full artı full. Dot Exe Ghost, Galaksiler Arası Ghost, Karakol Ghost, Rus Susturucu, Vakur Ghost, Yapboz Ghost varmış. Burada da bir Fatih Ghost'umuz var, hem de full artı full arkadaşlar. Bence gayet yeterli bir şey. Şeriflere geçecek olursak Şerif'te bir kostüm görüyorum ki bu hiç alışageldiğimiz bir şey değil. Aristokrat Şerif arkadaşlar. Elektro Şerif, Kübik Tilki Şerif ve de oyun bitti Şerif varmış ama Aristokrat Şerif gerçekten damga vuruyor şu anda. Stinger'a geçiyorum. Elektro Stinger şu stili açılmış. Kırmızı Alarm Stinger ve de özel tasarım Stinger var. Şimdi Spectre'lara geçiyoruz hızlı bir biçimde. Yerçekimsel Uranyum Nöro Ateşici Spectre full artı full. Bir kaydırdım Kingdom Spectre, bir kaydırdım Kolektif Spectre, bir kaydırdım Sonsuz ve de Vakur Spectre varmış. Ama yerçekimsel Uranyum Spectre da gerçekten gayet tatlı. Bakilerde Havalı Baki, Elektro Baki, full artı full Elektro Baki bu arada. Kingdom Baki ve de Kırmızı Alarm Baki var. Judge'larda Karakol Judge, Dot Exe, Kübik Tilki ve de Vakur Judge var. Geliyorum Bulldog'lara. Sonsuz Bulldog, Kübik Tilki ve de özel tasarım var. Yani buralar hızlı hızlı zaten geçiyorum. Guardian, Asil Guardian var. Full artı full arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel. Hatta benim sadece ve sadece Asil Guardian oynamak videomdaki hesapta bu arkadaşlar. Ben bununla oynamıştım zamanında. Altın Afet Guardian, Kübik Tilki Guardian ve de Sonsuz Guardian varmış. Evet, Deli Pop Phantom'la başlıyoruz arkadaşlar. Deli Pop Phantom full artı full. Bir kaydırdım. Ion Phantom, Kingdom Phantom, Nebula Phantom. Gerçekten şaşırtıcı bir durum. Sonsuz Phantom ve de Vakur Phantom var. Şimdi geliyoruz hızlı bir biçimde Vandallara. Ejder Ateşi Vandal full artı full arkadaşlar. Bir kaydırıyorum Altın Afet, bir kaydırıyorum Asil Vandal. E, bu da full artı full ve gerçekten Ejder ve Asil gayet kafi yetiyor arkadaşlar. Bir kaydırdım Dotexe Kolektif varmış hesapta ama bence Ejder ya da Asil yeterli abi bir tane hesap için. Marshall'lara geçiyoruz. Altın Afet Marshall, özel tasarım Marshall. Devamında başka bir şey yok. Operatörlerde yağmacı görüyorum ve giriyorum ve görmüş olduğunuz üzere yağmacı operatör full artı full.
Benim sadece yağmacı operatör oynamak videomdaki hesapta yine aynı şekilde bu hesap arkadaşlar. Yağmacı operatörü bu hesaptan oynamıştım. Ares'lere geçiyorum. Karakol Ares ve de kolektif Ares varmış ama tabi bunlar yani Ares kostüm zaten genel olarak gereksiz arkadaşlar. Odin'e geçiyorum. Havalı Odin ve de Dot Exe Odin var. Bıçaklara tıklıyorum hızlı bir biçimde sizler için. Ejder Ateşi Hançer, Altın Afet Hançer, Karakol Yakın Dövüş, Kingdom Bıçak, Yağmacı Bıçak varmış. Hesabı beğendiniz mi? Yorumlar kısmında kendi görüşlerinizi belirtin. iki bin T L'lik hesabımız bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi kırk bin T L değerindeki gerçekten inanılmaz hesabımıza hızlı bir biçimde giriyoruz. Bekleyin arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz üzere kırk bin T L değerindeki hesabımıza girdik. Bu hesap zaten benim videosunu çekmiş olduğum bir hesaptı. Hesabın önceki adı otuz beş bin T L'lik hesaptı. Hesaba daha beş bin T L civarında alışveriş yapıldı. Asıl klasikle başlıyoruz. Full artı full. Altın kanat klasik, Deli Pop klasik, full artı full. Elektro klasik, Minnak tabanca klasik, Prizma üç klasik, Robot tabanca, Son yolculuk, Sonsuz klasik, Spektrum klasik neredeyse full artı full. Çakıyan çelik klasik ve de Yitik klasik, bu da fullenmiş bir biçimde bizleri karşılıyor. Sadece klasiklerde yoruldum arkadaşlar. Shorty'lere geçiyorum. on Shorty full artı full. Altın Afet Shorty, başlangıç, dahi çocuk, havalı Shorty, hükümdar Shorty, Prizma iki Shorty ve de zehirli Shorty var. Zaten on bir tane Shorty var. Hesap dokuz tane Shorty var. Vay arkadaş dediğimiz bir durumdayım şu anda. Frenzilere geçiyorum. Ejder Ateşi Frenzy full artı full. Asil İkizler Frenzy full artı full. Plastics Frenzy, Telepop Frenzy bu da full. Hükümdar Frenzy, Işık Dalgası Frenzy, Köken Frenzy, Ragnarok Frenzy, R G X on bir Z Pro Frenzy ve de unutulmaz Frenzy var arkadaşlar. Yani gerçekten hesapta yok yok abi, hesabı görüyorsunuz. Ben bu hesapla unutulmaz setini aldığım videosu da çekmiştim arkadaşlar zamanında. Onları da hep böyle koyuyorum ki aralara hani hangi hesapla hangi videoları çektiğimi sizlere bir böyle bilgi olarak paylaşmış olayım. Ghost'lara geçiyoruz. Afet Ghost full artı full. Altın Kanat Ghost, Artizan, Çapraşık Alemler, Ego, Fatih Ghost full artı full, Galaksiler Arası Ghost, Gösterişli, Karakol, Kış Harikası, Muharebe, Özel Harekat Ghost, Cinet Ghost, Ruh Susturucu Ghost, Sessiz ve de Sihirpunk Ghost var arkadaşlar hesap. O daha devam ediyor. Sualtı Ghost, Süvari Ghost, Vakur, Valorant Go, birinci Cilt Ghost ve de Yapboz Ghost var. Hesapta olmayan Ghost olarak iki tane Ghost var arkadaşlar. Dot Exe ve de kan davası haricindeki tüm Ghostlar alınmış. Oha. Hesap tam bir Ghost cenneti diyebilir miyiz? Diyebiliriz arkadaşlar. Şeriflere hızlı bir şuna geçiyorum. Arcane Şerif, Ahşap Şerif, Anomali Şerif, Full artı full, Elektro Şerif, Gözetici Şerif, Işık Dalgası, Işık Muhafızları full, İyon Şerif full, Kitek Şerif, Kübik Kurbağa, Minima Şerif, Prizma iki, Silvanus, Son Dilek ve de Yağmacı Şerif full artı full. Oha arkadaş, hesaba bakar mısınız ya? İnanılmaz bir hesap değil mi sizce? İşte ben bu hesapla yayında oynuyorum arkadaşlar bu arada. Hani yayınlarımda cumartesi, pazar sabah on otuz, hafta içinde ise yine on otuz saat dört civarlarında açıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun, bundan sonra düzenli olarak bu hesapla oynuyorum. Kendi main hesabımla oynuyorum. Bazen Forza giriyoruz. Haberiniz olsun. Stinger'lara geçiyorum. Fatih Stinger full artı full. Ahşap Stinger, Aristokrat, Elektro, Prizma iki, R G X on bir Z Pro, Silvanus, Sualtı, Süvari varmış arkadaşlar. Toplam on yedi Spectre'dan ilki bizi karşılıyor. Afet Spectre, Anomali Spectre full, Asit Spectre full, Blastic Spectre neredeyse full, Hawaii Spectre, Kolektif, Kübik Kurbağa, Minima Spectre, Muharebe Spectre, Özel Harekat, Sihir Punk, bu da full artı full. Sonsuz Spectre, Vakur, Valorant Go, Birincil Spectre, Yer Çekimsel Uranyum Spectre, bu da full. Yitik Spectre var arkadaşlar. Yani şunları anlatırken yemin ediyorum yoruldum. Asil iki sıfır Baki, full artı full. Artizan Baki, Başlangıç Baki, Elektro Baki, Havalı Baki, Hükümdar, Işık Dalgası, Köken, Prizma iki, Sihir Punk Baki ve de Süvari Baki var. Yani Bakilerde bile Sihir Punk'ından tut kökenine, kökeninden tut asiline kadar her şey var neredeyse arkadaşlar. Judge'lere giriyorum. Deli Pop Judge, full artı full. Ahşap Judge, Altın Kanat, Karakol Judge, Kübik Tilki, Prizma üç Judge, Vakur Judge ve de Yapboz Judge var. Unutulmaz Bulldog, Ahşap Bulldog, Başlangıç Bulldog, Deli Pop Bulldog, Kitek Bulldog, Sonsuz Bulldog, Spectrum Bulldog ve de Sualtı Bulldog var. Gardiyanlara geçiyorum. Yağmacı Gardiyan full artı full, Afet Gardiyan, Altın Afet, Çapraşık Alemler Gardiyan, Havai, Muharebe, Nitro, Özel Harekat, R G X on bir Z Pro, Sonsuz, Spectrum, abi yeter, Şakıyan Çelik, Valorant Go birinci Cilt Gardiyan ve de Yapboz Gardiyan varmış arkadaşlar. Ve eğer ki buna hazırsanız Phantom'lara geçmek istiyorum arkadaşlar. İzninizle Phantom'larda Ion Phantom, Afet Phantom, full artı full, Anomaly Phantom, full'ün full'ü, Artisan Phantom, Asil iki sıfır Phantom, Blastix Phantom, Deli Pop Phantom, Hawaii, Işık Dalgası, Kış Harikası, Minima, Oni, Özel Harekat, Cinet, Radiant Kırmızı sıfır sıfır bir, Sarmal, Silvanus, Sonsuz, Spectrum, Vakur, bir de Valorant Go birinci Phantom var. Abi kafayı yemek üzereyim. Hesapta olmayan Phantom'lar şunlar arkadaşlar ve geri kalandaki hepsi açık. yirmi iki tane Phantom var. El insaf lan. Oha, anlatırken var ya inanılmaz derece yoruluyorum bu arada sizlere bu içeriği. Size bir tane beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Vandallara tıklayıp girdim. Asil Vandal. Full artı full. Altın Afet Vandal. Champions iki bin yirmi bir Vandal. Şunu bir takalım. Çapraşık Alemler. Deli Pop. Ejder Ateşi. Işık Muhafızları. Keytech. Kış Harikası. Köken. Nitro. Prizma iki. R G X on bir Z Pro. Sakura. Silvanus. Sualtı, Süvari, Unutulmaz, Yağmacı ve de Yitik Vandal var. Full artı full. Arkadaşlar şaşırdınız değil mi? Yani hepiniz şu an şaşırıyorsunuz değil mi? Bu nasıl hesap lan falan diye hepiniz böyle ekranı kilitlenmiş bir şekilde bakıyorsunuz değil mi? Vallahi ben öyle bakıyorum şu an arkadaşlar. Marşallara tıklıyorum ve de Let's go diyorum. Fatih Marşal, full artı full, Altın Afet Marşal, Artizan Marşal, Hükümdar Marşal, Kış Harikası Marşal, Kübik Kurbağa, Sihir Punk ve de Şokiyan Çelik Marşal var. Yayınlarda çokça bu hesapla oynuyorum. Birçok kişi diyor ki abi neden bu hesapla oynuyorsun? Bu hesap sana mı ait? Bana ait değil. Benim takipçimin hesabı. on beş on altı yaşındaki bir kardeşimizin hesabı arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Operatörlere girip bakıyorum. İyon operatör full, başlangıç operatör, çapraşık alemler, deli pop, ejder ateşi, gösterişli operatör, havalı, ışık muhafızları, Keytech, köken, minima, muharebe, nitro, cinet, sarmal, Silvanus, Süvari, Yağmacı operatör, yer çekimsel uranyum nöro ateşleyici ve de yitik operatörümüzde bu şekilde yirmi bir tane operatör kostüm var. Zaten yirmi beş tane var oyunda. yirmi birine sahip dostumuz. Hızlı bir şimdi Ares'lere geçiyorum. Anomali Ares, Altın Kanat Ares, Işık Muhafızları Ares, Karakol Ares, Kolektif, Kübik Kurbağa, Minima, Muharebe, Nebula, <laughs> abi inanılmaz. Unutulmaz Ares, Yapboz Ares var hesapta arkadaşlar. Peki Odin'lerde ne var abicim? Sen bize Odin'leri göster diyenleri duyar gibiyim. Ama en çok bıçaklarda çok fena şaşıracaksınız. Odin'leri giriyorum. Asil iki sıfır Odin full artı full. Blastix Odin, Havalı Odin, Işık Dalgası Odin, Nitro Odin ve de Prisma üç Odin'imiz var. Ama Asil iki sıfır zaten yetiyor diye düşünüyorum. Şimdi hazırsanız eğer bıçaklara gireceğim arkadaşlar. Ama bu bıçaklara girmeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Bayılabilirsiniz. Bakın bıçaklara girmeden önce suyunuzu vesaire için. Bak bayılırsınız falan, giriyorum. üç, iki, bir, zınk. Valorant'ta toplam kırk beş tane bıçak var ve hesapta Battle Pass bıçakları haricinde markette satılabilecek tüm bıçaklar var arkadaşlar. Evet, markette satılabilecek hepsini aldı kardeşimiz. Bakın hepsini aldı. Radiant Krizi sıfır sıfır bir beyzbol sopasıyla başlıyoruz. Altın Afet, Anomali bıçak, Artizan Flöre, Asil Balta, Asil iki sıfır Karambit, Blastix Polymer Knife'de kaplamalı bıçak full artı full, Katrina, Champions iki bin yirmi bir Karambit, Deli Pop Balta, Deli Pop Hançer, Ego Bıçak, Ejder Hançer, Fatih Kılıç, Flash Bıçak, Gösterişli Bıçak, Işık Muhafızı, Yadigarı, İyon Enerji Kılıcı, Kitek Bıçağı, Karakol Yakın Dövüş, Kış Harikası, Baston Şeker, Kökenler Bıçak, Mahvolmuş Kralın Kılıcı, Nebula Bıçak, Oni Pençe, Özel Harekat Kelebek, Cinet Bıçak, Prizma üç Balta, Refah ve Çöküş, R G X on bir Z Pro Bıçak, Sarmalançer, Semavi Yelpaze, Sihirpunk Elektro Bıçak, Sihirpunk Şok Eldiveni, Şakıyan Çelik, Valorant Go birinci Cilt Bıçak, Waveform, Yağmacı Bıçak, Yer Çekimsel Uranyum Nöro Ateşi Zopa, Yitik Ritüel Bıçağı ve de Yoru'nun Janti Kelebek Tarağı hesapta var arkadaşlar. Bu hesabın toplam değeri şu anda yaklaşık olarak kırk bin kırk bir bin T L civarı bir şey. İnanılmaz biliyorum. Çok şaşırtıcı bir hesap. Hesapta alınan radyanitler, Battle Pass'ler her şey dahilinde hesap kırk bin T L ediyor ve iki bin T L versus kırk bin T L'lik hesap karşılaştırmamızın da burada yavaştan sonuna gelmiş olalım. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Siz de arkadaşlar kendi koleksiyonunuzu Discord adresimi açıklamalar ve yorumlar kısmından gelip atmayı unutmayın. Her gün saat altıda yeni video yayında. Aynı zamanda Twitch'te canlı yayınlar açmaya başladım düzenli olarak. Twitch'e de gelip beni takip etmeyi unutmayın. Çekilişimizin son iki günü kaldı. Bunun farkındasınız. Bu videoya ve yarınki videoya katılıyorsunuz ve sonraki videoda açıklanacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.